Hipopatam'ın GülmeGünü.
Bir varmış, bir yokmuş. Geniş bir nehir kıyısında dünyanın en tatlı, en tombik hipopotamı yaşarmış. Hipopotam sabahları suya şap diye dalar, akşamları çimenlerde yuvarlana yuvarlana, "Of, ne güzel hayat!" dermiş. Bir sabah ağır ağır yürürken birden bir ses, "Hi hi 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 hi." Hipopotam kulaklarını oynatıp etrafına bakmış. Kim gülüyor ya? Çalılar pırt diye açılmış, içinden minik bir maymun fırlayıp yere yuvarlanmış. Maymun gözlerinden yaş gelerek, "Hipopotam, senin yürüyüşün o kadar komik ki. Baksana tombik tombik gidiyorsun. Dayanamıyorum." Hipopotam önce biraz bozulmuş. Sonra kendi de patlatmış kahkahayı. "Sen de hoplayıp zıplıyorsun. Sanki lastik top gibisin." Tam o anda tepeden bir ses. "Beni de alın partiye." Bir tukan kuşu kocaman gadasıyla iniş yapmış. Üçü birden gülmeye başlayınca nehir boyunca yankılanmış. <laughs> Maymun zıplayarak, "Hadi en komik yüz yarışması yapalım." Hipopotam dudaklarını büzmüş, gözlerini pörtletmiş. Maymun yanaklarını balon gibi şişirmiş. Tukan gagasını yana eğip dilini çıkarmış. O kadar komik olmuşlar ki hepsi birden yere yuvarlanmış. Derken bir yaprak burnuna konmuş. Hipopotam derin bir nefes almış ve "Hapşu!" Bu ses o kadar gürültülü ve komik çıkmış ki maymun ağaca tırmanana kadar gülmüş. Tukan havada takla atmış. Nehirdeki balıklar bile "Bu neydi ya?" diye yüzeye çıkmış. Bütün gün şap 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 suya dalmışlar, çamura bulanmışlar. Kahkahadan karınları ağrıyana kadar gülmüşler. Akşamüstü hipopotam tombik kollarını açıp ikisini de kucaklamış. "Bugün hayatımın en güzel günüydü. Gülmek ne kadar harika." Maymun ve tukan bir ağızdan, "Yarın yine gülme günü olsun, söz mü?" Hipopotam güneş batarken suya uzanmış, içinden mırıldanmış. "Bugün gülme günümdü. Yarın da olsun. Her gün olsun." Ve o günden sonra nehir boyunca hipopotamın kahkahaları hiç eksik olmamış.